Al V S atıyorlar. Ne için vurmuyor inşallah. T-Rex. Zıplasam bir bok yapamam ki. Oo. Oğlum git bana. Evet. Hayır. Basmayın saçaklarını. Vurma vurma. Yiyorsa gel lan. Git git git. Sen ya. Ben. Allah aslanım. Vurun. Vurun de çok vurun. Vurma. Amına koyayım. Abi gel abi. Koru beni abi. Saldırıyor bana. Gel gel. Şöyle değil. Vurun. Git. Asker misin nesin? Sektir git. Ha zombinin de tipi değil. O tarz. Bu modu kim yaptı amanım? Kafa gibi var. Gelmiyor değil mi? Korkuyorum bak, zombiden korkuyorum ama. Zombiden korkuyorum. Bunu eve götürme ihtimaliniz yok bu arada. Yedek alın. Pezevenk seni. Askerim maskerim niye geziniyorsun amına? Ee, aim'im çok iyi. Yani öldüğü için yok o. Ama söyleyeyim onu. Ee, öldü yani. Öyle bileyim. Yani. Bu arada sandık niyetine de kullanabilirsiniz onu. Mesela attım. Mesela. Burada çok gereksiz bu var. Al. Al. Al yapıyorsun. Korkuyorum. Sen bana alma, tamam mı? Tamam mı? Şey alayım ben. Baba yavrucak. Hala. Ra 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 ra. Halam halam. Halam halam.